Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duygusu nedir? Sizi seviyor mu? Bir bunlara bakacağım. Size karşı enerjisi ne yöndeymiş? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Oo, şefkatli bağlantılar. Sizi seviyor. Enerjisel olarak sizinle bir bütün olduğunu söylüyor ve ruhsal bir büyüme içerisinde. Kendi iç dünyasında bir şeylerin dengesini oturtmaya çalışıyor diyebilirim. Size karşı bir evlilik olabilir. Aranızda verilen sözlerin tutulmadığı bir söz... Ay <laughs> konuşamadım. Eğer aranızda verilen sözler tutulmadıysa ya da ne bileyim size karşı vaatler verdiyse bunları artık tutma yolunda ilerleyeceğini, ayrıysanız barışmak istediğini veyahut da sizinle evlenmek, ilişkiyi biraz daha toparlamak, ilerletmek, yükseltmek ile ilgili bir gündemi olduğunu, sizi gerçekten sevdiğini, o şefkati, o ilgiyi, o sevgiyi sizde bulduğunu, ruhunun sizinle yükseldiğini söylüyor kartlar. Bakalım bu kartlarım ne diyecek? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sizinle mutlu olduğunu söylüyor. Oo, siz onun... Oo. <laughs> Ay süper. Çoğunuz ikiz ruh, ruh eşi bağlantısı içerisinde. Ruhsal bir bağlantı burada vardı zaten. İmparatoriçe ve İmparator Kupa Kralı. Ruh eşi olabilirsiniz, ikiz alev olabilirsiniz, evli olabilirsiniz. Evliliğe giden bir süreç içerisinde olabilirsiniz ama aklınızdaki kişiler sizi net olarak seviyor. Aranızda gerçekten ruhsal bir bağlantı söz konusu, kadersel birliktelik söz konusu. İkiniz birbirinizin şansı, kısmeti, bereketi, kaderisiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Evet, Kupa Kralı biraz duygularını göstermez. Evet, sizi çok seviyor. Ruhsal bir bağlantınız var ama bunu size göstermiyor olabilir. Çünkü Kupa Kralımız biraz ketum bir enerjidir. Duygularını çok fazla göstermeyebilir. Evet, sever. Ufak tefek şeylerle kendince belli etmeye çalışır ama net olarak size duygularını sunamayabilir. Çünkü burada ego çalışıyor. İmparator kartımız ego savaşları söz konusu olabilir. İki tarafta biraz böyle baskın enerjiler olabilir. Güç savaşları içerisinde olabilirsiniz. Kontrolcülük enerjisi çok yoğun olabilir. İlişkide benim sözüm <laughs> geçecek, benim sözüm geçecek gibi. İki tarafta böyle baskın çıkmaya çalışıyor olabilir. Bu yüzden de egosal savaşlar yaşıyor olabilirsiniz ama net olarak karşılıklı duygular söz konusu. Aklınızdaki kişiler sizi seviyor ve bu ilişki ruhsal bir bağlantı içeriyor diyebilirim. Peki ne soralım?
Ne soralım? Bu ilişkiye dair önündeki süreçte ne var diyelim. Şu kartlarımdan mı alayım? Şu enerji kartlarımdan almak istiyorum. Enerjisel olarak devam edeceğim. Bu ilişkinin önündeki süreçte ne var? Yani ayrıysanız bile tekrar bir araya geliş var. Ve karşılıklı duygular net olarak var. Peki bu ilişkinin geleceğinde ne var? <laughs> Ya çok güzel. Şuraya bir kart daha çekeyim. Şöyle ki, ay kartlarımı alamıyorum. Bu ilişkinin önündeki süreçte evet belki aranızda engeller söz konusu olabilir veyahut da kendi kendinize yarattığınız engeller söz konusu olabilir. Bunların da artık biteceği, iki tarafın birbirine romantik duygular beslediğini ve karşılıklı sevginin olduğunu, dengeye gelineceğini, iyi kötü dengesinin oturtulacağını, ego savaşlarını belki biraz böyle dengelemek, duyguları dengelemek ya da aranızdaki yaşanan sorunları dengelemek ile ilgili ve birbirinize birbirinizi yansıttığınızı da söyleyebilirim. Evet, belki şu an aranızda engeller olabilir. Bu kendi yarattığınız engeller de olabilir. Kadersel engeller, sistemsel engeller de olabilir. Koşulların vermiş olduğu engeller de söz konusu olabilir. Belki maddi, belki ailevi, belki aranızda yaşanan sorunlarla ilgili birbirinize engel koymuş olabilirsiniz. Şu ne kadar aranızda engel olsa da duyguların çok fazla yoğun olduğunu ve ilişkinin sürecinde bir şeylerin dengeleneceğini, o romantik paylaşımın, sevgi paylaşımının tekrar yeniden alevleneceğini, bir aradaysanız bile şu an için belki aranızda çok fazla birbirinize sevginizi yansıtmıyor olabilirsiniz. Romantik duygular içerisinde olmayabilirsiniz. Bu konuda da artık bir şeylerin toparlanacağı ve sevgi enerjisine geçip biraz daha böyle romantik anlar yaşayacağınız bir sürece gireceksiniz. Peki bu ilişki için Rumi ne diyor? Dur, Rumi'yi birazdan çekeceğim. Burada siz ne yapmalısınız olarak bir kart çekmek istiyorum. Siz ne yapmalısınız? Mesaj bekleyenleriniz var ya da mesaj atmak, almak isteyenleriniz söz konusu olabilir. Bu konuda da biraz böyle belki beklediğiniz mesaj gelmiyor olabilir, engeller kalkmıyor olabilir ya da ne bileyim kendi hayat planınıza göre alın, mesaj atmak istiyor olabilirsiniz, atamıyor olabilirsiniz. Kendinizi kurban psikolojisinden çıkartın. Kendinizi kullanıldım mı acaba, beni sevmiyor mu acaba gibi düşüncelerden ya da ne bileyim Aklıma senaryoda gelmiyor şu an. Kendi hayatınıza göre alın. Kendinizi çevrenizden aldığınız dedikodular olabilir. Çevrenizin söylemleri olabilir ya da kendi kendinize yaptığınız bu elinizi kolunuzu bağlayan durum belki de kendi kendinize kurban psikolojisine soktuğunuz için olabilir. Mesaj atmanız gerekiyorsa atın. Veyahut da mesaj bekliyorsanız bekleyin. Daha doğrusu ben beklemeniz yönünde, eğer dişil enerjiyseniz net olarak beklemenizi öneriyorum. Biraz eril enerjilerin kendi iç dünyalarında bir şeyleri çözmesini beklemenizi öneriyorum. Bekleyin, beklediğiniz mesaj size gelecek. Kendinizi kurban psikolojisine sokmayın. Kendinizin ne kadar kutsal olduğunuzun farkına varın ve bir ilişkiyi biraz böyle zamana bırakın. Zaman konusunda biraz böyle aceleci davranıyor olabilirsiniz. Ne zaman olacak, ne zaman gelecek, ne zaman şu olacak, ne zaman evleneceğiz, ne zaman birlikte olacağız gibi. Ya da ne zaman arayacak, ne zaman mesaj atacak gibi sürekli böyle kendinizi zamana kısıtladığınız durumlar söz konusu varsa bunlardan artık özgürleşmeniz ve akışa teslim olmanız gerekiyor. Kendi kutsallığınızın farkına varın, bu ilişkinin kutsallığının farkına varın. Tapınak kartıyla zaten kutsal bir birliktelik olduğunu net olarak söyleyebilirim. İlişkiniz kutsal zaten, ayrıysanız eğer bu ayrılıklar da sevdaya dahildir en nihayetinde. Ve bir şeyleri deneyimlemeniz, öğrenmeniz ve bir şeylerin farkındalığına ulaşıp da kendi ruh frekansınızı ya da aklınızdaki kişinin ruh frekansını yükseltmesi için yaşanan durumlar. Sevgi yok ölmemiş, sevgi her daim devam edecek olan bir durum. Karşılıklı olarak beklenen adım, beklenen mesaj zaten gelecek size. Kendinizi kurban psikolojisine sokmayın. Bakıyorum hala ne yapmalısınız diye. Evet. Enerjinizi yüksek tutun. <laughs> Değişime izin verin. Kendinizi değiştirin. Düşüncelerinizi değiştirin. Belki bu elinizi kolunuzu bağlayan durum kendi kendinize yaptığınız durumlar söz konusu olabilir. Zamana güvenin, ilahi akışa, ilahi zamanlamaya güvenin ve bekleyin diyor size kartlar. Zamana takılı kalmayın. Enerjini yükselt. Kendinde bir şeyleri değiştir. Değişime dönüşüme direnme. İlişki farklı bir boyuta evriliyor. Sorunlar, ayrılıklar ya da herhangi farklı konular yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizin bir şeylerin dönüşümünü sağlamak, ilişkiyi belki daha bir üst boyuta taşımak ile ilgili, ilişkide bir şeylerin yenilenmesi, tazelenmesi için yaşanan süreçler olarak görünüyor. Bu konuda da değişime dönüşüme direnmeden ya da kendinize değiştirmeniz gereken konular varsa bu konularda da kendinizi değiştirmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Cennetin kapıları diyor size, cenneti yaşayacağınızı ve enerjinizi yüksek tutmanız gerektiğini, sevgi enerjisinde kalmanız gerektiğini söylüyor kartlar size net olarak. Başka söylemem gereken bir şey var mı? Az önce bir şey söyleyecektim ama aklımdan tamamen gitti ya. Neyse, birazdan gelir, belki gelirse söylerim.
Bakalım Rumi ne diyor? Aa, yine bir kupa kralı. <laughs> Sefalet, ihtişamlı hükümdarın nurudur. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak, yarı kurtarayım. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur diyor. Maddi sıkıntınız varsa bu konuların toparlanacağı bir sürece gireceksiniz. Maddi sıkıntınız yoksa, eğer ayrıysanız burada zaten birinin eksikliğini çektiğiniz durumlar söz konusu. Ayrısınız, belki birbirinizin eksikliğini çekiyorsunuz ya da bir aradasınız. Artık o egosal savaşlardan dolayı birbirinize vermiş olduğunuz eski sevgi paylaşımlarının eksikliğini çekiyor olabilirsiniz. Her durumda eril enerjiler sizi aşırı aşırı seviyor. Ay, eril enerji dedim pardon, aklınızdaki kişi dişil de olabilir bu arada. Eril dişil olarak ayırmıyorum. Aklınızdaki kişi kimse çok fazla yoğun duygu kartları geldi. <laughs> Romantik ve ruhsal birliktelik kartları geldi. Bu açılımda net olarak ikiz ruh ve ruh eşi bağlantısı söz konusu. Birçoğunuz için %96 ya da 97'niz için diyebilirim. Ve maddi sorunlar varsa bunların artık biteceği, bu konuda kendinizi yoksunluk, yokluk bilincine sokup da kendinizi burada belki kurban psikolojisine ve elinizi kolunuzu bağlayan durumlar, maddi konular olabilir. Bu konuların da artık toparlanacağı ve aklınızdaki kişilerin size net ve büyük sağlam adımlarla geleceğini söylüyor. Dediğim gibi biraz böyle zamana bırakın, akışta kalın, zamana takılı kalmayın. Kendinize bir şeyleri yenileyin, tazeleyin. İlişkiniz çok güzel bir sürece doğru ilerliyor. Aklınızdaki kişiler size güzel tekliflerle, güzel adımlarla geleceğini söylüyor. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu başlığımız? Evet, aklınızdaki kişi sizi seviyor. Sizin ruh eşiniz, ruh ikiz aleviniz, diğer yarınız olarak görünüyor ve ilişkiye dair beklediğiniz konu, durum her neyse çok yakın bir zaman içerisinde cenneti yaşayacağınız, mutlu olacağınız bir sürece giriyorsunuz. İlişkiniz kutsal ve korunuyor olarak görünüyor. Net olarak aklınızdaki kişiler size deli divane aşık, size gerçekten seviyor. Aranızdaki o dengesizliklerin de biteceği, sorunların da aşılacağı bir süreç var. Bu süreçte de enerjinizi yüksek tutun. Hepinizi çok seviyorum. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimi bırakıyorum. DM yoluyla bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hepiniz için en güzelleri olsun. Hoşçakalın.